İstersen bir deathmatch atalım. Bir. El ısındırmak önemli değil.
Aynen, tam onu diyecektim. Uyarsa sana.
Oyar abi ya, sıkıntı yok. Ben bir el attım da kafayı yerken attım. Dört tane çocukla uğraştım. on iki yaşında on üç yaşında abi en baba. Aa, seninle ilk defa karşı karşıya geleceğiz.
Aynen öyle. <laughs>
Abi çok kötüyüm şu an ya. Oh.
Ah be.
Öldü. Silindi. Düşman düştü.
Yapma. Yapma be.
Vallahi abi üzgünüm de ses kastım ya.
<laughs>
Engel kaldırıldı. Hedef harcandı.
Çok korktum. Ya.
Hedef indirildi.
Affetmem.
Çok korktum.
Temizlendi. Üçü öldü.
Aa.
Hayır be, bela geliyordu.
Ay. Ay. Çok güzel çat attım. Ya.
Ortadan kalktı.
Ben de attım.
Abi mouse dönmüyor, şaka mı?
İndirildi. Ne o? Kurudun kaldın?
Hayır be.
On öldürme kaldı.
Knockout. Üçü öldü. Dört ölü.
Aa ya.
Selamlar.
Ya bırak abi. Altı vuruyordum.
Hayır ya.
Çok güzel düştün abi önüme.
Beş öldürme kaldı.
Ya bırak abi dur birinci olayım ne olur.
<laughs> Çok yakınız ya.
Aha. Adam vuramıyor.
Gel bakalım.
Ezip geçiyor.
Adam vuramıyorum, saçmalama bak. Aa, bırak abi şimdi.
Hedef öldü.
Ben de.
Üçü öldü.
Ananı.
Hedef harcandı.
Abi.
Bir öldürme kaldı.
Aha.
Hayır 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 hayır. Hayır ya.
Hayır ya.
Ama elim iyi ya. Hoşuma gitti benim. Sen, senle çok karşılaştık otuz beşten sonra.
<laughs> Evet evet.
Devam mı, ölüm kalım mı, rekabet mi?
Fark etmez, sana kalmış.
Bir rekabet atalım ya. Kazanmamız lazım.
Sen yine düşmüşsün.
Ben yine düştüm ya. Senden sonra mı girdim? Senden sonra girdim herhalde.
İki el girmişsin benden sonra.
Abi felaket. kırk dokuz K P gitti.
Maşallah maşallah.
Daha altına gelmedim ama altına bir geleyim. <laughs> Bir iki ay sürecek herhalde çıkmam.
Senden sonra iki üç el attım galiba.
Karşılaşma bulundu.
Yo daha fazla atmışım. Oha. <laughs> Komik şeyler çıktı ortaya da o yüzden.
Aynen aynen. Senin tepkilerin falan harika yani.
<laughs>
Birlikte onları ezeceğiz.
Hangisi denk gelirse.
Ah.
Jet geldi. <laughs> Oraya geldi. <laughs> Normalde jet geldiydi.
O zaman Reyna otuz altı ki otuz dört kili geçiyorsun Reyna'yla.
otuz beş. Jet vurmuştum otuz beş.
otuz beş mi?
Reyna'da bir otuz altı otuz yedi gelir.
Dolduruyorum.
Çok iyisin abi.
Oha. Yürüme tuşu yap.
Spike kuruldu.
Nasıl yani?
Dolduruyorum.
En azından fazla durmuyor.
Şansına.
Tam pik alma.
Buraya değil de diğer tarafa bak.
Sular yükseliyor.
Sen baş parmakla mı eğiliyorsun?
Aynen. Normalde öyleydi yani.
Anlamışlar.
Aa, çok garip geldi şu an.
Şimdi baş parmakta yürüyorum. Yani yavaş yavaş. Oldu oldu. Yapma be.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Erken geldi.
Görevin daha bitmedi.
Eyvallah.
Spectre'yi al buradan.
Tekrar işin başındayım.
Ellerine sağlık.
Bıçak atıldı.
Ultim hazır.
Nasıl gittin oğlum bıçak?
Burada biri.
Atıyoruz ya.
Sol. Buraya dikkat.
Burada.
Abi gir hadi gir.
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Tamam ben de o. Helal.
Yanlışlıkla döndüm biliyor musun?
Oğlum Sage on iki kill oğlum, manyak mısın sen?
Ekipmanı hızlı ayarla.
Sen
Adam benim yerime de oynuyor.
Daha değerli. Onları boğacağım.
İçeride.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Spike yerleştirildi.
Mid'de var.
Bir düşman kaldı.
Heaven galiba.
Baskılıyorum.
Yok.
Mermiler engelleniyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Evet.
Ölme vakti.
Sage önden gitme Sage.
Dolduruyorum.
Nasıl vurdunuz lan?
Sular yükseliyor.
Parçala.
Bir düşman kaldı.
Değil o.
Dolduruyorum.
Ne oldu ki öyle beynimiz aynı anda çalıştı.
Sage gel, ölme ölme gel.
Ölmez ki o. Bak.
Yavaş.
Helal. Heaven gelecek. Kur sen. Geldi Heaven çıkıyor.
Spike kuruldu. Ultim hazır.
Bomba atıldı.
Çıkmıyormuş, salladım biraz.
Biri sindirildi.
<laughs> Ağır oldu.
Beşli bela.
Acil reset gerekli.
Arkadaşlar.
Resete ihtiyacım var.
Hayır ya.
Sakın kalk.
Spike,
Spike
Çok iyisiniz.
ortada düştü.
Helal lan. Döndü dolaştı şurada.
Bana niye odaklanıyorsun ya?
Helal kardeşim.
Otur kanka. Duydun sesi.
Nerede bu?
Arka.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Lan.
Ya şerefsiz ya bu.
Hayatının Abi abi adam gitsin abi.
Bir düşman kaldı.
Helal ellerine sağlık.
Ne almış o? Ares mi?
Bulduk bulduk.
Bulduk. A bir.
Aa, ne yaptın lan?
Neredeler lan? Mid, midler mi acaba?
Bir düşman Tertemiz.
Dur sal bunu sal.
Savunucular kazandı.
Allah'ım versin, elinize sağlık.
Süper süper. İyi bir K P verse diyeceğim de çok vermeyecek herhalde.
Evet çok az vurduk ya.
Oo yirmi beş verdi.
O nasıl şeydir ya? on beş aldım. Ama doğru, full gold'larla oynamışız sen silver.
Ya aslında denemek istiyorum hepsini de rank maçında denemekten korkuyorum.
Arka geliyor. İki arka.
Helal.
Burası.
Çaldım bir tık ama. Ne diyor oğlum?
dört var orada, dört.
seksen vurdum V L pencere iki.
Tabii biraz aşağı bak lan.
Neon bayağı low.
Ya nasıl?
Çok geç.
Bir düşman kaldı.
Heaven,
Ay ne?
Ayakta kalan son oyuncu.
heaven, heaven.
Dikkat.
El al bıçak.
Yakar.
Alamayacağım. Ne yapıyorsun kral?
Kanka niye açtın ben bu... Aha. Yemedi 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 yemedi.
Kral ne deniyor vursana amına.
Oğlum dur ya. Az eğlenelim ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet kardeşim, derdini anlayamıyorum.
Kanka V L solda low.
yetmiş dört vurdum V L'ye.
kırkta benden yedi.
Süper.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gördün onu sağda.
Bir düşman kaldı.
Düştü.
Silah alabilirsin.
Spike'ı aldım.
Sen bu eli al.
Bir vuruşluk canı var. Heaven, heaven, heaven. Yanlış info. <laughs> Yanlış info.
Oo.
Yapacak bir şey yok abi. Enti.
Heaven'da niye ses aldım ya? Çok emindim.
<laughs> Abi sen bir kulaklıkla ters taktın hocam baksana.
Ne bileyim, kontrol edeyim dur.
<laughs> Kontrol ediyor.
Abi.
Acıdı mı?
Heaven olabilir ha.
Gençleştim resmen. Ultim hazır. Spike yerinde. Görüş kısıtlanıyor.
Kanka adam kör kör.
Arkama bak Cypher.
Bir düşman kaldı.
Oo, O P de aşağı düştü.
Göremedim.
Kanka bak şu an şu oyunu alıp var ya.
Ha doğru hatırladım şimdi.
Ayakta kalan son oyuncu.
B on iki. <laughs> Tam B on iki problem.
<laughs>
Düşman yerde.
Helal abi, ellerine sağlık geldim.
Tamam, Fade'i öldüremedim içeride.
Yük kalmadı. Bir düşman kaldı.
Bak burada.
Spike B'de düştü.
Ne yapıyor lan bu?
Biri koşuyor arkamda. Oy, hissettim o vuruşu ha. Oh my thing, oh pros. Helal lan.
Lan tam ben alıyordum.
Harbi mi diyorsun? Ben ona, ona gidiyorum.
Abi sok.
Bir düşman kaldı.
Yeminime Kur'an.
Ya yüz on yedi Chamber yüz kırk beş. Ay neler diyorsun?
Bu ne oğlum, bu silah mı ya?
Eyvallah.
Aa.
Hadi.
Akıl oyunları. Helal, eline sağlık.
Sen adamın son dört harfi. Haydi lan ben buradayım. Nasıl gireyim?
seksen yedi.
Ha, aşağı düştüm. Hayır.
Kanka ikisi de buraya, ikisi de buraya. Çöz çöz. Heaven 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 heaven.
Helal.
Şaka yapma.
Şaka yapıyorsun.
Sniper havada sakat.
üç tane yedi nasıl ölmedi lan?
Görüş kısıtlanıyor.
Abi oradan iki kişi indir ne istiyorsan.
Spike yerleştirildi.
Aa, yüz kırk iki.
Ay.
Kanka main var ha.
Vurulacak ki vurulacak. Arkanda. Aga. Aga şaka mı yapıyorsun?
Jet ora var ha. Jet ora var ha.
Ölmüyor ya, ölmüyor ya.
Tertemiz.
Lan mermi bitti. Lan oğlum.
Abi nasıl vuramıyorum?
Var.
Mid'den attı onu.
Koşmadım bu arada.
Girmedi daha.
Sis atıyorum.
Giremez ya.
Biriniz dönsün bey.
Spike yerleştirildi.
Ay.
Ya bu ne abi? Ya.
Hadi biraz hareket.
Yarıla.
Yarılarım.
Bir düşman kaldı. Bu çamura niye bulaştım ben ya?
Hadi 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 hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ofisi var oğlum, nesi hızlı?
O P C var yukarıda.
Yakar.
Tek tabanca. Saldıranlar kazandı.
Takıma bak. Allah rızası için takıma bak, çıldıracağım ya. Birisi gidip koşup vurmuyor ya. Eksi on.
Eksi yirmi beş.
<laughs> Artı yirmi beş yukarı çıkıp eksi yirmi beş. Aa, nötrlendi adam.
Harbiden.